Bastım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Kardeşimle challenge yapacağız. Bu bir ilk challenge videomuz. Bu challenge'ımızda kendimize internetten bulduğumuz soruları soracağız. Eğer bilemezsek birbirimize yavaş bir tokat atacağız. Tokat ceza. Şimdi ilk ben başlıyorum. Biz bunu videonun önce karşılaştırdık. İlk ben başlıyorum. Hazır mısın?
Hazırım. Başla.
Şimdi başlıyorum. Doktorun sana üç hap verir.
Hı.
Bunları yarım şa yarımşar saat arayla almanı tavsiye ederse ilaçların tamamını bitirmeniz ne kadar sürüyor?
Evet. Bir buçuk saat.
Cevap: bir saat. Birinci hapı yuttunuz. Yarım saat sonra. İkinci
Aa evet. Birinci hapı yuttuğunda birinci haptan başladığın için sayılmıyor. Anladım.
İkinci ve yar, ikinci ve yarım saat sonra da üçüncüyü toplam bir saat ediyor.
Evet evet. Kanal.
Evet.
Bilemedim, bir tokat atacağım ya.
Zeka.
Attım.
Ben de sana soruyorum.
Şimdi hemen diğer soruya geçelim. Kameraman kameramızı görüyor değil mi?
Tamam.
Evet görüyor. Mis gibi.
Tamam.
Bal gibi.
Kameramanımız zayıf ya.
Evet.
Bazı aylar otuz, bazı aylar otuz bir çeker. Kaç ayda yirmi sekiz gün vardır?
Dın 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 dın.
Hmm, on iki.
Hepsinde, tüm aylarda yirmi sekiz gün vardır.
on iki yani.
Doğru. Aa.
Arkadaşlar bu soru çünkü şeyde bu zeka soruları. Bildim. Çiftçinin koyunları diye bir şeymiş. Bir çiftçinin on yedi koyunu vardı. Sürüde salgın bir hastalık oldu.
Evet.
Dokuzu ağır hastalandı, diğerleri öldü. Çiftçinin kaç koyunu kalmıştır?
Ağır hastalandı diyor. on yedi koyunu vardı. dokuzu ağır hastalandı. Diğerleri öldü. Salgın başladı. Zeka sorusu olduğuna göre bu kadar kolay bir soru olamaz. Bir dakika. on yedi dokuz çık sekiz
Süre var mı?
sekiz öldü. Sallıyorum vallahi, sekiz diyorum.
Cevap dokuzmuş. dokuz canlı koyun diyor. Açıklaması yok arkadaşlar.
Ha dokuz diyecektim ağır hastalıklı kaldıkları için.
Evet.
dokuz diyecektim ama
Tokat tokat. Ne çakıyorsun oğlum?
dokuz diyecektim ama.
Geç. Uy orada uyku diye bir soru vardı, o olmaz.
Evet, uyku. Gece saat sekizde yatıyorum ve yatarken Google saatimi sabah dokuza kuruyorum. Kaç saat uyurum?
on bir.
Google saatler gece gündüz ayrımı yapmadığı için sadece bir saat uyurum.
Aa, tamam doğru.
He.
Yavaş atlar.
Matematik sorusu geliyor.
En sevdiğim.
otuzu yarıma bölün on eklediniz kaç? Kaç?
otuzu yarıma böldüm on beş.
on eklediniz kaç etti?
on beş, on ekli yirmi beş.
Cevap yetmiş eder. Yarıma bir bölü iki bölmek iki ile çarpmak demekmiş.
Alakası yok.
Bilmiyorum oğlum.
Çarp.
Tokat
Puh. Hayır iki değil. Yavaş.
Yavaş attım.
Tamam. Ne yakardınız? Ha, bunu bilirsin ki sen. Sadece bir tek kibritiniz var. İçinde bir gaz lambası, bir gaz sobası ve bir de mum bulunan karanlık ve soğuk bir odaya girdiniz. Önce hangisini yakarsınız?
Bir daha alabilir miyim şeyi?
Bak. Sadece bir tek kibritiniz var. İçinde bir gaz lambası, bir gaz sobası ve bir de mum bulunan karanlık ve soğuk bir odaya girdiniz. Önce hangisini yakarsınız?
Şimdi gaz sobası dediğin,
Gazla yanan soba.
gaz sobası biraz tehlikeli olabilir. Ama gaz lambası hem ısıtıyor hem ışık veriyor ama onlara böyle kötü bir koku geliyor. Gaz kokusu zehirler mi o?
Hadi.
Mum zaten hiçbir şey yapmaz. Gaz sobası diyorum, salladım.
Gaz sobası. Hayır, önce kibrit neden? Çünkü kibritle mumu da yakabilirsin. Gaz sobasını da yakabilirsin. Gaz lambasını da yakabilirsin.
Kibriti nasıl yakacağız?
İşte kibrit yakma olanağın var. Cevap kibrit.
Ben onu bilmiyorum, bu sayılmaz.
Cevap kibrit. Hayır. Ben bu soruyu önceden de biliyordum zaten. Ondan açıklamasını da yaptım. Orada öyle yazmış.
Tokadı yedik.
Sadece sadece bir <laughs> önce kibrit yakmanız gerekiyor yazıyor orada. Ben onun açıklamasını biliyorum.
Hazreti Musa diye bir soruymuş. Hazreti Musa gemisine her hayvandan kaç adet aldı?
Ne bileyim. Tarih sorusu bu.
Sıfır adet, çünkü gemisine hayvan alan Nuh peygamberdi. Hazreti Musa almadı çünkü. Bunu bu soruyu bilmiyorum.
Tarih sorusu lan o, ben ne bileyim. Din sorusu ya da. Yavaş atla. Yalan yapacaktım ama neyse.
Çenesine geldi.
Ayı.
Sensin o.
<laughs> Sana demiyor. Adamın biri dikdörtgen biçiminde ve her cephesi güney manzaralı bir ev inşa ediyor. Evi kocaman bir ayı ziyaret ederse bu ayı ne renk olur?
Oh ne güzel. Şu olacak. Bir daha alabilir miyim?
Bak. Adamın biri dikdörtgen bir biçimde ve her cephesi güney manzaralı bir ev inşa ediyor. Evi kocaman bir ayı ziyaret ederse bu ayı ne renk olur? Ama bu soruyu cevaplayabilmen için evi görmen lazım.
Tamam.
Evi gör.
O zaman sadece evi.
Evi gör, evi gör. Ev şu.
İyi bak.
Siyah.
Ha bir dakika, başka bir şeymiş. Ayı beyaz olur çünkü evin her bir cephesi güneye baktığında bina kuzey kutbundadır.
Ama doğru. Bu sayılmıyor. Hemen geçiyoruz.
Ben ay gel atacağım. Ben sana soruyu doğru e, okumamıştım. Cevabını.
Elmalar.
Evet.
Üç elma vardı. İkisini aldım. Kaç elmam kaldı?
Üç.
Elmam vardı. İkisini aldım. Kaç elmam?
Sıfır.
Hayır. Cevap iki.
Bir mi? Nasıl? Bir dakika.
Bakın diyor ki şimdi üç elma vardı diyor. İkisini aldım diyor. Yani kaç elmam var?
Tam ben mantıken sıfırdır diyelim.
Ha arkadaşlar şey bakın. Hani biz üç elmam var ya, ben ikisini kendi elime aldım. Benim elimde kaç elma var mesela? Şu telefonu tutar mısın?
Ha anladım.
Mesela burada üç elma var. Ben ikisini aldım. Kaç elmam oldu diyor. İki elma.
İkisini elime aldım.
İki elma tokat atacağım. Atamadım.
Ay ay ben.
Anladın mı? Çok iyi mantık sorusu.
Otobüs. Bu birazcık uzun. Anlayamazsın. Chicago, Chicago'dan hareket eden Chicago'dan hareket eden kırk üç yolculu bir otobüs kullanıyorsunuz.
Chicago. Evet.
Pittsburgh'da yedi yolcu binip beş yolcu indi.
Bir dakika. yedi yolcu bindi. Tamam.
Cleveland'da sekiz yolcu indi.
Bir dakika. sekiz yolcu indi.
Devam ediyorum. Yolcu tuvalete gidip geldi ve dört yeni yolcu bindi.
Yol. Ve birkaç yeni yolcu?
Söylemem. yirmi saat sonra Philadelphia'da Philadelphia'ya vardığında şoförün adı ne, şoförün adı neydi?
Neymiş? Tamam. Çok
Yazmıyor ki zaten.
neymiş?
Chicago'dan hareket eden kırk üç yolculu bir otobüs kullanıyorsunuz diyor.
Tamam.
Adını söylemiyor burada. Pittsburgh'da yedi yolcu inip beş yolcu indi diyor. Burada da söylemiyor. Cleveland'da sekiz yolcu indi, indi, yolcu tuvalete gidip geldi diyor. Ve dört yol, yeni yolcu bindi. yirmi saat sonra Philadelphia'da var, Philadelphia, Philadelphia'ya vardığında şoförün adı neydi?
S P C P. En baştaki harfleri birleştirdim. Neymiş?
Yazmıyor ki.
Bakalım.
Ha dur, cevap. Şoför sizdiniz. Cevap kendi altında.
Aa, çok iyi soru.
Bak bak altına ne koymuş.
<laughs>
Komik bir şey.
Bakayım mı?
Onun on on doğruymuş sorunun ismi. Einstein seviyesi. Ha şeymiş. Tespitmiş. Arkadaşlar şu an tespitmiş. Kaç doğrumuz var diyor. Ben on doğru değilim şu an. Şimdi bakalım. Kaç tane doğrumuz vardı bizim? Toplam. Mesela bir. Bir. Bir doğru mu?
Hayır.
Bir tek ben bildim.
Ben bil. Ben hakikaten biz bir bildik.
Bir neymiş?
Vasat.
Vasat. Allah bizim vasat çıktık. Vasat vasat.
Bir doğruydu.
Bir doğruyla vasat çıkan ben.
Dın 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 dın.
Arkadan montaj yapmaya çalışan kameramanınızı alkışlıyoruz.
Kara kara.
Arkadan kendisi montaj yap. Kamerayı niye çek?
Ne bileyim lan. Elimden kayıyor.
Arkadan kendisi montaj yapmaya... Bak dislike atıyorsun oradan. Sinirim bozma, dislike atıyorsun.
<laughs> Tamam tamam.
O zaman arkadaşlar yavaştan... Bak like. Arkadaşlar yavaştan videonun sonuna gelelim o zaman. Videomuzu beğendiyseniz ve bu tür videoların devamını gelmek... Çok hızlı konuştum. Ceza mıyım lan ben? Ne diyecektim lan ben? Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videolarımıza like atabilirsiniz. Eğer bu tür challenge videoların devamını istiyorsanız yorum, yorumlara yazabilirsiniz ve artık biliyorsunuz kaç kere diyeyim.
Bildirimler.
Attığınız yorumlara kalp atıyorum. Şu an bütün yorumlarım kalpli, yanlış hatırlamıyorsam. Bütün yorumlara kalp attım. Gerçekten yorumları yazabilirsiniz. Kesinlikle çekerim. Çekmemezlik yapmam ben. Üşenmem. Yazın. Anında o video olur yani. Ben anında o videoyu çekerim. Başka ne diyelim? Kanala abone olup videolara like atarsanız hepinize minnettar kalırım. Her zamanki bitirişimi yapıyorum. Görüşürüz.